Herkese merhaba. Ancak boşa çıktım. Yalnız kalınca da anlatmak istedim bu dünkü dolandırıcılık muhabbetini size. Dolandırıcılık dememin sebebi insanları kandırarak bu işlemi yapmaya çalışıyor olmaları. Yaptıkları şey sanırım yasalmış. Bana göre dolandırıcılıktan hiçbir farkı yok. Sizin de başınıza gelirse dikkatli olun diye hızlıca anlatacağım. Kazadan birkaç gün sonra bana bir telefon geldi. Dediler ki biz aracınızın aynasını yaptıracağız. Karşı tarafın sigortası bunu karşılayacak. Ayrıca karşı tarafın sigortası size arabasız kaldığınız günler için araba sanayideyken sanayide kaldığı sürece size günlük 2500 TL'ye kadar bir tazminat ödenecek. Bir de aracınız değer kaybettiği için bu değer kaybını da işte karşı taraftan tazmin edeceğiz. Artı aracınız sanayideyken yerine size ikame araç da vereceğiz. Ve tamam dedim. Evet, ne yapmam gerekiyor? Dediler ki en yakın notere gidip oradaki mail adresini bize göndermeniz yeterli. Biz oraya bir belge göndereceğiz. Siz de sadece o belgeyi imzalayacaksınız. Belge nedir dedim. Onay belgesi. Plakanızı onaylatacaksınız. Yani aracın size ait olup olmadığını noter tasdikleyecek. Şaşırdım. Hani böyle bir şey ilk defa duyuyordum. Tamam dedim. Ben kapattım. Ama şüphelendim. Avukatıma sordum. Dedim ki böyle böyle ben size sormadan bir şey yapmak istemedim. Beni aradılar ve böyle böyle söylediler. Var mı böyle bir şey? Ben ilk defa duyuyorum. Dedi ki hayır, onlar ekspertiz firması falan değil. Onlar hasar tazmin falan filan yapan işte bir şirket dedi. Şu anda ismini hatırlayamadım. Böyle firmalar varmış. Kaza yapanları arıyorlar. Sizin adınıza karşı taraftan alabildikleri kadar tazminat almaya çalışıyorlar. Alıyorlar da. Ama dolandırıcılık kısmı şu. Birincisi bana sadece plakanızı onaylatacaksınız dedi. Bana vekalet vereceğimi söylemedi. Bana belgeyi göndermedi. Ben oraya gidip vekalet verecekmişim onlara. Avukata vekalet verir gibi. Buradan zaten dolandırıcı oldukları belli. Sizin adınıza karşı tarafa işte dava görüşmeleri yapıyorlar. Para da alıyorlar. Muhtemelen size de 3-5 bir şey veriyorlar. Siz de havadan para geldiğini düşünüyorsunuz ama onlar karşı taraftan çok daha fazlasını alıyorlar ve cep yapıyorlar. Ama çok şükür bu kez <laughs> sakinliğimi koruyup avukatıma sorduğum için bundan döndüm. Genelde böyle şeylerde çok safımdır. Gözü açık bir insan gibi görünürüm ama yani telefon numaram nereden alınmış? Kaza yaptığımı nereden biliyorlar? Ekspertiz firmasından telefon bekliyorum. Hani çok olası bir durum gibi gelmişti. Sonra bana belgeyi göndermeyip işte notere gidince mail atacaksınız, oradan biz size göndereceğiz falan filan deyince bir şüphelendim. Yok yerine ikame araçlar falan, araç sanki perte çıkmış gibi. Dedim ki burası Türkiye, burada bir <laughs> sıkıntı var. O yüzden avukatıma sordum. Siz de böyle şeylerde kesinlikle atlamayın. Bir avukat tanıdığınız arkadaşınız ya da danışmanlık aldığınız bir avukatınız varsa sormadan asla hareket etmeyin derim.